İçin önem taşıyordu. Çünkü kadınlar takıları kocalarının servetinden Romalı kuyumcular kalıp ve döküm teknikleri kullanarak seri üretim yaptıkları için olmasıyla üretilmiştir. Giderek zenginleşen toplumlar, lüks nesneler, özellikle de
Bildiğiniz gibi Akçakale kazımız vardı Akçaabat bölgesinde. O kazımızı sonuçlandırdık. Ve Trabzon Kalesi'ndeki kazılarımız vardı. Onları da sonuçlandırdık. Şu an Pazarkapı'da birinci etabı bitirdik. Şu an Trabzon ilimizde İç Kale kazımız devam etmekte. Görmüş olduğunuz şu an Trabzon müzemizdeyiz ve burada balık ve güvercin figürlü bir tabağımız bu kazı çalışmalarında çıkmış ve restore edilerek şu an Trabzonlu sanatseverlerimizin, müze ziyaretçilerimize sunmuş bulunuyoruz. Bu tabi tabağımızda güvercin ve balık birbirine dönük ve temas halinde betimlenmiştir. Kültür Varlıkları Müzeleri Genel Müdürlüğümüz tarafından, kazı ekibi tarafından yeni kazı alanları yaratılarak ve bu çıkan eserleri şu an burada ilk defa sergiliyoruz ve bundan sonraki çıkacak eserleri de burada sergileyeceğiz ve bu da tabii halkın yoğun ilgisiyle karşılaşmakta.
Üretilmiştir. Giderek zenginleşen toplumlar, lüks nesneler, özellikle de
Buradaki tabii ki güvercinle balık figürlü bir tabağımız var. Bunu tabii çok farklı balığa da yorumluyorlar ama burada güvercinle ve balığın birbirine bir betimlemesi var. En çok yoğun ilgi gören eserimiz o.